Selam arkadaşlar. Bugün H T M L etiketleri üzerine konuşacağız. Tek tek e, en popüler olanlardan sırasıyla etiketleri göstereceğim. Burada bir doküman paylaştım. Bunu e, açıklamalarda sizinle paylaşacağım. Discord veya Telegram gruplarından bunu indirebilirsiniz. Şimdi bunu bir aşağı indirelim. Sırasıyla Visual Studio Code editörümüzde kodlarımızı kopyalayıp yapıştıracağız. Daha sonra kayıtlı olan şuradaki gördüğünüz etiketler nokta H T M L'de. Selam arkadaşlar. Bugün H T M L etiketleri üzerine konuşacağız. Burada kırmızıda H T M L etiketi, açıklaması ve örnekleri şeklinde bir P D F hazırladım. Bunu sizinle paylaşacağım. E, yorumlar kısmında e, Discord veya Telegram kanalımı veririm. Oradan bu dokümanı, bu P D F'i indirebilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi H T M L gördüğünüz buradaki büyüktür, sonra H T M L komutu küçüktür şeklinde gördüğünüz gibi burada girmiş. Burada da slash ile kapattıktan sonra, yani küçüktür slash etiketimiz büyüktür şeklinde kodlarımızı giriyoruz. Bunu öncelikle anlatayım. Şimdi bunu alıp böyle örneğimizi aldık. Şöyle alttan alalım. C T R L C diyelim. Bunu simge durumuna küçültelim. Buradan yeni bir sayfa açıp etiketler nokta H T M L diye açıyoruz. Buradaki gördüğümüz yere C T R L V diyoruz. C T R L S deyip kaydediyoruz. Buradan üzerine sağ tıklayıp buraya tıklarsak, e, kayıtlı olan klasörü açar. Bizim klasörümüz masaüstünde kayıtlı ilk sayfamdı. Daha önce ilk sayfam diye çalışma yapmıştık zaten. Buraya tıklayıp açtığım zaman burası geldi. Şimdi ben buraya gelip yeniden yükle dersem sayfam gelmiş oldu. Burada tekrar gösteriyorum. Açtım, kapattım. Arkadaşlar, head etiketine gelelim. Bu sayfanın başlığını içerir. Bu etiketin içinde meta verileri, stiller ve diğer önemli bilgiler içerir. Bu aynısı zaten burada olduğu için bunu kopyalamıyorum. Bunu simge durumuna küçültüyorum. Burada, burada yerini gösterelim. Burada açmışız. Burada kapatmışız. Ne demiştik? Şöyle şuradan gelelim. Sayfanın başlığını içerir. Başlığı da birazdan göreceğiz. Mesela title bir başlık.
Daha demin de bahsettiğim gibi sayfanın başlığını belirtir demiştim. Title. Ta, e, tarayıcı sekmesinde görünür. Gelelim. Bunu simge durumuna küçültelim yine. Ve gördüğünüz gibi web sayfam. Yeniden yükle diyelim. Mesela buraya ne yapalım? Değiştirelim. Ee, Mimar İshak yazmayayım da. Kemal yazalım bu sefer de. Hadi bakalım. Bizim Kemal mimar olsun. Belki o da sonradan yazılımcı olur. Tıklayalım ve gördüğünüz gibi Mimar Kemal oldu. Şöyle gelelim body'ye. Sayfanın ana içeriğini içerir. Ana içerikleri. Şurada body komutunu açmışız. Burada kapatmışız. H bir ne başlık? Yani buradaki başlık değil de içerik başlığı. Merhaba dünya olan. Ve P de paragraf anlamına geliyor. Bu şekilde. Body bunu sağlar. H bir arkadaşlar. Yani bu başlık etiketi en büyük başlangıçtan en küçüğe doğru birden altıya kadar gider. Gelelim buraya. Burada gördüğünüz gibi merhaba dünya yazan. Hadi buraya da değiştirelim. Ne yapalım? Merhaba İzmir yapalım. Kaydettik. Yeniden yükledik. İzmir. Arkadaşlar P etiketi metinlerin paragraflara ayrılmasını sağlar. Gelelim böyle. Gördüğünüz gibi bir tane var burada. Bu küçülüyor mu biraz? Küçülmüyor. Şöyle büyütelim o zaman bunu. Bir tane var. Sayfamıza bakalım. Bu şekilde. Kod editörümüzü açalım. Yine buraya gelelim. P diyelim. Enter diyelim. Ne diyelim? Lorem diyelim. beş diyelim. Lorem beş tane kendisi kelime yazıyor buraya. Yani kelime değil de sözcük yazıyor. C T R S yapalım. Bunu küçültelim. Yine böyle bunu daimi yerine alalım. Daimi yerine gelsene. Dur. Bir dakika gelecek şimdi. Evet. C T R S dedik. Yeniden yükle dedik. Gördüğünüz gibi bir paragraf daha oluşturdu. Arkadaşlar geldik A I etiketine. Bağlantı etiketi, etiketidir. Diğer sayfalara, U R L'lere bağlantı oluşturur. Bunu alalım. Buradan kopyalayalım. Getirelim buraya. Böyle bu arkadaşları silelim. Yapıştıralım. Bunu da yeniden yükle yapalım. Google'a git. Tıklayabiliyoruz. Tıklayalım. Bizi Google'a gönderdi. Geri dönelim.
I M G etiketine gelelim. Resim etiketidir. Sayfaya eklemek için kullanılır. Komutumuz bu. Seçtik. Kopyaladık. Bunu indirdik. I M G etiketi resim etiketidir. Sayfaya resimleri eklemek için kullanırız. Getiriyoruz. Kopyaladık. Şöyle yapıştırdık. C T R L S dedik. Yeniden yükle dedik. Eğer burada şöyle şunu açalım. Burada bir resim tanımlasaydık konumunu tam tanımlamamız gerekiyor. Dosyamızın içine koysaydık klasörümüzün içerisine resmimiz burada görecekti. Bu da bunun açıklama metni oluyor. Bunların hepsini ayrıntılı işleyeceğim arkadaşlar, örnekler. Bu ön anlatım, basit anlatım. Yani alıştırma. Bu, bu arkadaşı yine küçültelim. Yerine alalım. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz etiket sırasız liste etiketi. Alalım, kopyalayalım. Aynen bu şekilde oluyor. Kopyaladım. C T R C dedim. İndirdim. Buraya geldim. Yapıştırdım. S dedim. Kapatmışız, kapatmışız. Yeniden yüklediğimiz zaman bu şekilde. Burası ise sıralı liste etiketi. Alalım. Şöyle şuradan kopyalayalım. Getirelim buraya. Yapıştıralım. C T R S diyelim. Yeniden yükle diyelim. Gördüğünüz gibi sıralar oluşturdu. Arkadaşlar div etiketine gelelim. Bölüm etiketi sayfayı bölümlere ayırmak için kullanılır. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. C T R S dedim. Yeniden yükle dedim. Bu şekil. Span etiketine gelelim. Küçük bölüm etiketleri. Küçük bölümlere ayırır. Geldik, kopyaladık. Şöyle yeniden yükledik. Form etiketine gelelim. Bu formlar oluşturmak için kullanılan bir etiket. Gördüğünüz gibi adınız, soyadınız. Buraya kimi girelim? Battal Gazi. Arkadaşlar, hayır, Battal Gazi değil, Malkoçoğlu. Malkoç, Malkoç oğlu olsun. Bir gün İzmir şehri yürüyoruz. Küçük bir hikaye anlatayım size. Karşıyaka'da işte iş arkadaşlarımla Şimdi ben spor yapıyorum biraz. <laughs> Biraz hani net yürüyorum, dik yürüyorum ama öyle kasmadan yani. Relax. Teyzenin biri gül satacak veya fal bakacaktı fal. Bana işte oradan şey yaptı, Malkoç oldu diye böyle bağırdı Roman bir teyze. Öyle iş yerinde iş arkadaşlarım böyle şaka şakalaşırız. Böyle isimlerimiz var, birbirimize lakap takıyoruz işte. Böyle bir güzel bir anısı var. Bu arada iş yerinde de gerçekten o zamanı güzel geçirmek için şakalaşmak güzel bir şey ama şakalaşmanın da mesela dozları var, yöntemi var. Bunları konuşuruz ama şakalaşmayı basitçe anlatırsam herkesin, tamam mı? Oradaki herkesin gülebileceği ve insanı şaşırtan şeylerdir komik olan şeyler. Yoksa karşındakiyle böyle dalga geçmek değildir yani. Hani sen eğlenirken o eğlenmiyorsa bu çok da eğlenmek olmaz yani. Arkadaşlar input etiketine gelelim. Veri toplamak için kullanılır formlarda. Kopyalayalım. Çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey yok yani bunlarda. Şöyle tam görünmüyor ama hani orada gördüğünüzü direkt yapıştırıyorum yani onun için hiç aklınızda böyle soru işareti kalmasın. Bunları tekrardan işleyeceğiz. Ne yapmadık? C T R S yapmadık. Geldik bu şekilde. Ve son B N etiketi, yani buton hare-, buton hareketi diyorum. Buton etiketi, düğme etiketi. Kullanıcıların tıklamasına izin veren bir düğme oluşturur. E, sevgili düğmemizi alalım buradan. Buraya yapıştıralım ve S diyelim. Yeniden yükle diyelim. Evet, buraya ne yazıyoruz? Hadi bakalım ne yazalım. Kana- <laughs> Kanalımıza abone olun. Yeniden yükle. Evet, tıkladık. Bir yere gitmiyor. Ama sizin tıklayabileceğiniz bir yer var. Abone ol kısmı. Görüşmek üzere. Birazdan hikayemi anlatacağım. Yani sohbet kısmına geçeceğiz. Selam. Bugün mutluluk üzerine konuşacağım. Şöyle Amerika'da bir araştırma yapılıyor. İşte yetmiş beş bin dolar üzerinde kazanan kişilerle yapılıyor bu ve bu iki üç yıl önce yapılıyor. Şöyle mutluluğu ile, tamam mı, geliri o paranın üstüne çıktığı zaman orantılı olarak artmıyor ama onun altında orantılı olarak artıyor. Ben bunu neye bağlıyorum? Belli bir temel ihtiyaçlarımız var. Onları satın alıyoruz ve onlara erişiyoruz. Onlara eriştikten sonra artık onların kalitesi artıyor. Mesela evin var, evinin kalitesi artıyor. İşte araban var, arabanın kalitesi artıyor. Evet, burada limit yok, sınırsız.
Ama benim bahsettiğim şey mutluluğun parayla doğrusal şekilde artmadı. Ama para yine çok önemli bir faktör çünkü para bir hızlandırıcı. Diyelim ki bir vatandaşın arabası yok. Ve bu arkadaş arabayı diyelim ki on yılda alacak. Bunun için çok emek harcadığı için bu arabaya sahip olunca, tamam mı? Mutlu olacak. Ve iki yıl sonra bir üstünü alacak diyelim. Bir, bir yıl sonra bir üst modelini alacak. Böyle yaşamı boyunca, tamam mı? Daha yavaş bir mutluluğu, <laughs> mutluluğu yavaş yavaş yaşayacak. Başka bir arkadaştan söz edelim. Bu da diyelim ki hızlı bir şekilde para geliyor. X geldi, beş X geldi, on X, yirmi X. Diyelim ki hemen yıllar içerisinde, üç dört yıl içerisinde on araba değiştirdi. Ee, bu arkadaş para neye işe yaradı? Onun mutlu olma sürecini, tamam mı? Time'ını hızlandırdı. Para bizim için birçok şeyi hızlandırır. Bunun için önemlidir. Ama tabii ki de en önemli şey değildir. Bir denge içinde onun da kendisinin yeri vardır. Bence insanın kendisini keşfetmesi çok önemli bir şey. Peki insan nasıl kendisini keşfedebilir? Nasıl sevdiklerinden emin olabilir veya belki bir şeyi seviyordur ama onu bilmiyordur. Bunun için mesela zamanımız en çok nerede geçiyor? İş yerlerinde geçiyor, değil mi? Özellikle bir çalışansak. Bence bir insan en azından bir iki yıl boyunca çalışmadan, yani para kazanma derdi olmadan belli bir zaman aralığında kendisini keşfetmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bu hiç işe girmeyen bir adam için aslında bunu demiyorum. Çünkü o hiç işe girmediği için onu deneyimleyemiyor. Ama diyelim bir kurgusu var, bir işe girdi iki yıl falan. Ama bir girişimcilik yapmak istiyor veya yeni bir işe girmek istiyor. Burada öyle bir fırsat olacak ki yani iki yıllık temel ihtiyaçlarını veya girişiminin parasını bir köşeye ayıracak. Daha sonra, tamam mı? Rahat rahat, kafası rahat rahat ee, hem kendini tanıyacak, hem piyasayı tanıyacak, hem de birçok korkusundan belli bir süreliğine, tamam mı, uzaklaşmış olacak. Baba kitabında da bahsediyor. Yani bazı durumlar, tamam mı? Bazı durumlar, mesela bir para döngüsü senin yaşamda belli fırsatları yakalamanı sağlar. Bu fırsatları nasıl düşünün? Siz şimdi çalışıyorsunuz ya, iki eliniz dolu, bir şey yapmak zorundasınız ama önünüzden bir fırsat geçiyor. Siz elinizdekini bırakıp onu tutamıyorsunuz. Ama orada çalışmak zorunda olmazsanız, tamam mı? Elinizde bir şey tutmuyorsunuz. Döngünüz de var. Önünden gelen fırsatı yakalayabiliyorsun. Aslında tam anlatmak istediğim bu. Bu fırsat önünden de geçebilir, sen de keşfedebilirsin. Veya sen gidersin o fırsatı yakalarsın.
Toparlarsam insanın kendisini keşfetmesi de, tamam mı? Onu mutlu eden eylemlerden birisi. Burada bir insanın amaçlı olması, otonom, yani e, mevcut işinde, tamam mı, karar veren olmak da bence önemli bir şey. Düşünsenize bir sistemde çalışıyorsunuz ama karar veremiyorsunuz. Bir yerden sonra şu döngüye girer. O döngüye de saygım var. Sana belli işler geliyor. Onları bitiriyorsun. Kendi hayatına odaklanıyorsun. Bu da bir tercih olabilir. Ama seçeneklerin olduğu, bir şeyleri değiştirebildiğin kurgu bana, beni daha mutlu ediyor. Bir de mutluluk da öznel bir şey. İkinci konu ise özgürlük. Ben buradaki sistemi bırakıyorum. Diyelim ki bana bir sistem verildi veya ben o sistemdeyim. Orada belli şeyde e, yönetim hakkım da var. Ama ben onu bırakıp farklı bir yere de gidebilecek, tamam mı, potansiyelde olmam lazım. Burada da konu özgürlüğe giriyor. Özgürlük bence çok önemli bir şey. Rahat bir kafayı, huzurlu bir kafayı getirir ve bu da mutluluğun yolunu açar diye düşünüyorum. Diğer konu ise ustalık. Mesela bir konuda usta olduğumuz zaman hem kendimize olan saygımız artar. Bir şeyleri alıp bir biçimle onu sonuca ulaştırdığımız zaman bu bize tatmin verir. Hem de usta olduğumuz için dışarıdan da bir onay, her insanın ona ihtiyacı vardır. Bunu da alırsak ya da bu ustalığımız da bize bir saygınlık kazandırıyorsa bu da insanı mutlu eden faktörlerden birisidir. Şöyle şeyden bahsedeceğim. İnsanın kendi kendini tanımasından bahsettik mutluluğa giden yollarda. Mesela yapay zeka çok ilginç gerçekten. Ee, öğrenirken yani hem bize bir şeyler, her girdiğimizde o bir şeyler öğreniyor. Ve çok ilginç bir şekilde, tamam mı, yapay zekayla e, onu biz kendi yardımcımız olarak kullanırsak aynı zamanda sen kendini de tanıyorsun. Gerçek. Şimdi yapay zeka şöyle bir şey var. Öğreniyor, öğretiyor. Kendi içinde bir dinamiği var. Bunda aslında ya bu insan kafasından çıkan bir şey sonuçta. Ve kendini iyileştiriyor. Burada bir şeyleri iyileştirmek de insanı mutlu eden faktörlerdendir. Diyelim ki çay içiyorsunuz. Bu çayın kalitesini arttırırsanız, yani daha iyileştirirseniz sizin mutluluğunuz da artacaktır. Bu nasıl olur? Daha iyi bir çay demleme. Veya ben mesela spor yapıyorum. Sabahları yulaf yiyorum. Bu yulafı nasıl daha lezzetli yapabilirim? Nasıl daha çeşitli yapabilirim?
İşte soğuk mu yiyorum, sıcak mı yiyorum, kakao katıyor muyum içine? Birçok faktör var yani. Muz mu koyuyorum? İşte sütle mi yapıyorum? İçine biraz kahve atıp bunun kafein oranını arttırıp, yani birçok kombinasyon var. Bu şekilde aslında siz kendi damak tadınızı da keşfediyorsunuz. Aynı zamanda kendiniz için de iyileştiriyorsunuz. Bunu, tamam mı? Her yerde yapabilirsiniz. O zaman mutluluk konusunda iyileştirmek de bir faktör. Diğer bir konu ise kendinin daha iyi bir versiyonunu yaratmak. Birçok insan var. Bunlarla yarışa girdiğimiz zaman gerçekten çok yoruluruz. Çok yoruluruz. Onun için, çünkü her insanın şartları, her insanın durumu, her insanın hikayesi farklı. Bir söz var diyor mesela Obama ve Trump hakkında diyor. Biri işte genç yaşta emekli olurken diğeri ileri yaşlarda ülkenin başına geçiyor. Bunun, bunun için kendi eski versiyonunla yarışırsan ve daha mutlu olacaksın ve özgün ve yaratıcı bir insan olmak da ayrıyetten mutluluğa giden yollardan birisi olduğunu düşünüyorum.